Hoş geldiniz. Bugün en popüler ve neredeyse en ucuz yiyecek olan soğandan bahsedeceğiz. Salatalarda sıkça kullanılan basit bir çiğ soğan genellikle sadece bir aroma verici olarak küçümsenir. Fakat bu küçük soğanın içinde ne kadar çok fayda saklı olduğunu biliyor muydunuz? Soğan sadece bir sebze değil, aynı zamanda güçlü bir doğal ilaç da olabilir. Sadece modern bilim değil, binlerce yıllık Ayurveda ve Yunan tıbbı da soğanın faydalarını kabul etmektedir. Her evde bulunan sıradan soğan vücuda güç kazandırabilir. Eğer her gün salatada yerseniz sağlığınız üzerinde olumlu bir etkisi olacaktır. Ama yine de faydalarını bilmek önemlidir. Belki de şöyle düşünüyorsunuz, ilaç ve soğan, bu nasıl mümkün olabilir? Evet, Ayurveda'ya göre soğan çeşitli sorunlar için mükemmel ve ucuz bir ilaçtır. Şimdi soru şu, faydaları nelerdir? Bilim ve Ayurveda bu konuda ne diyor? Onu nasıl yemeliyiz ve yerken nelere dikkat etmeliyiz? Bugünkü videomuzda tüm bunları ayrıntılı olarak açıklayacağız. Soğanın Ayurvedik faydaları, öncelikle Ayurveda'ya göre faydalarından bahsedeceğiz. Soğan, vücut ağrılarını ve zayıflığını aynı zamanda beyin stresini ortadan kaldırmaya yardımcı olur. Başka bir deyişle sizi zinde tutar ve güç verir. Vücudu güçlendirir. Soğanın günlük tüketimi iştahı ve sindirimi iyileştirir, ayrıca erkek gücünü ve sperm sayısını artırmaya yardımcı olur. Soğan, Ayurveda'da çok amaçlı bir ilaç olarak kabul edilir. Örneğin kulak ağrısı varsa taze soğan suyu yaklaşık iki üç damla ağrının hızla geçmesine yardımcı olur. Eğer öksürük veya nefes darlığı varsa ince dilimlenmiş soğan biraz sade yağ ile kısık ateşte pişirilip yedirildiğinde rahatlama sağlar. Eğer burundan kan geliyorsa iki üç damla soğan suyu faydalıdır. Ayrıca soğan kanı temizler ve bağışıklık sistemini güçlendirir. Bilime göre soğanın faydaları. Şimdi bilim tarafından kanıtlanmış soğanın faydalarını konuşalım. Modern bilime göre soğanlar vücudumuza birçok sağlık faydası sağlayan kuersetin adlı özel bir antioksidan içerir. Şimdi bu faydaların hepsini ayrıntılı olarak ele alalım. Bir numara, kanserin önlenmesi. Soğan yemenin ilk ve en büyük faydası kanserin önlenmesine yardımcı olma yeteneğidir. Soğanlar kanserin yayılmasını engelleyen özel bileşenler içerir. Soğandaki antioksidan bileşenler kanser hücrelerinin büyümesini önlemeye yardımcı olabilir. Bir çalışmada soğan özütünün kolon ve meme kanserindeki kanser hücrelerini öldürmede ve büyümelerini yavaşlatmada umut verici bir etki gösterdiği bulunmuştur. Uzmanlar özellikle kırmızı soğanın kanserin önlenmesinde büyük ölçüde yardımcı olan kuersetin ve antosiyanin içerdiğini söylüyor. iki numara, kalp sağlığının iyileştirilmesi.
İkinci fayda, kuersetinin kalp sağlığını artırmasıdır. Kuersetin kan damarlarındaki iltihabı azaltır ve aynı zamanda kan basıncını iyileştirir, bu da kalp sağlığını güçlendirir. Bazı araştırmalar soğanın kolesterol seviyelerini düşürebileceğini ve ayrıca ateroskleroz gibi kalp sorunlarına da yardımcı olabileceğini öne sürüyor. Soğanın insanlardaki faydalarını tam olarak anlamak için daha fazla araştırmaya ihtiyaç vardır. Yine de geçmişte yapılan çalışmalardan soğanda bulunan antioksidanlar ve kükürt içeren bileşiklerin kalp sağlığı için faydalı olduğunu biliyoruz. üç numara, kan şekerinin iyileştirilmesi. Yemeklerden önce soğan tüketmek diyabetli bireyler için faydalı olabilir. Kırmızı soğan, diyabetli kişilerde glukoz toleransını artıran ve şeker seviyesini düşük tutmaya yardımcı olan biyoaktif bileşik kuersetin içerir. Soğanı diğer salatalarla karıştırabilir veya faydalarından yararlanmak için ayrı olarak yiyebilirsiniz. Bir çalışmaya göre diyabetli bireylere yemek öncesi yüz gram soğan verildiğinde kan şekeri seviyeleri sadece dört saat içinde kırk puan düştü. Soğandaki kükürt ve kuersetin vücutta insülinin etkinliğini artırmaya ve karaciğerde şeker kullanımını düzeltmeye yardımcı olur. dört numara, kemik sağlığının iyileştirilmesi. Bilime göre soğanın bir diğer ilginç faydası da kemiklerimizi güçlendirmesidir. Soğanda bulunan antioksidan ve antiinflamatuar maddeler kemikleri osteoporoza karşı korur. iki bin yirmi dört yılında yapılan araştırmalara göre soğandaki flavonoidler osteoporoz için faydalıdır ve bu hastalıktan muzdarip olanlarda kemik gücünü artırır. beş numara, bağırsak sağlığının iyileştirilmesi. Çiğ soğan yemenin beşinci faydası sindirim sistemini iyileştirmesidir. Soğan özellikle prebiyotik lifler açısından zengindir. Prebiyotikler, bağırsaktaki yararlı bakteriler için besin kaynağı olan lif türleridir ve bu sayede onların büyümesini desteklerler. Soğan, bağırsakta faydalı bakterilerin çoğalmasına yardımcı olan inülin ve fruktoligosakkarit gibi özel prebiyotikler içerir. Yararlı bakteriler lifi parçalayarak bağırsak duvarlarını güçlendiren, iltihabı azaltan ve vücudun bağışıklık sistemini güçlendiren kısa zincirli yağ asitleri üretirler. Kısacası çiğ soğan yemek mideyi düzenler ve vücudun hastalıklara karşı savaşma yeteneğini artırır. Ayurveda'ya göre soğanın hafif müshil etkisi vardır ve mideyi temizlemeye yardımcı olur. Böylece kabızlığı azaltır. Her gün çiğ soğan yemek kemiklerinizi güçlendirir ve yaşlanmanın etkilerini hafifletebilir. Altıncı madde, antimikrobiyal faydalar.
Çiğ soğanın birkaç doğal antibiyotik özelliği vardır. Göz yaşartıcı keskin tat ve koku soğanda bulunan kükürt bileşiklerinden gelir. Bu kükürt bileşikleri bakterileri öldürmeye ve büyümelerini engellemeye yardımcı olur. iki bin yirmi iki yılında yayımlanan bir derleme çalışmasına göre soğandaki kersetin vücudumuzda H. pylori olarak bilinen bakterilerin büyümesini engelleyebilir. H. pylori, mide ülserine ve bazı mide kanseri türlerine neden olan bir bakteridir. Bu nedenle çiğ soğan yemek özellikle günümüzde çok yaygın olan H. pylori enfeksiyonuna karşı mideyi korumaya yardımcı olabilir. Soğanlar ayrıca enfeksiyonla savaşmaya yardımcı olur ve geleneksel tedavilerde soğuk algınlığı, öksürük ve grip gibi enfeksiyonlarla mücadelede kullanılır. Doğru şekilde nasıl yenir? Çiğ soğan yemenin birçok yolu vardır. İşte çiğ soğanı zahmetsizce diyetinize dahil ederek maksimum fayda sağlayabileceğiniz bazı kolay yollar. Onları kullanmanın ilk yolu salatanızda kullanmaktır. Çiğ soğanı ince ince doğrayıp domates, salatalık ve turpla birleştirerek lezzetli ve besleyici bir tüketici salatası yapabilirsiniz. Bu şekilde çiğ soğan yemek kolaydır. Yemeklerden önce yemek sadece açlığı kontrol etmekle kalmaz, daha önce de belirtildiği gibi birçok sağlık faydası da sağlar. İkinci yol ise soğanlı chutney veya raita yapmaktır. Soğanı son derece sağlıklı olan sarımsaklı chutney veya kişnişli chutney ile birlikte tüketebilirsiniz. Salatadan farklı bir şey denemek isterseniz soğanlı raita da yapabilirsiniz. Hazırlaması çok kolaydır. Sadece ince doğranmış soğan, kişniş, tuz ve biberi yoğurda karıştırarak lezzetli bir raita elde edebilirsiniz. Hem lezzetli hem de sindirim için harikadır. Üçüncü popüler yol ise turşu soğandır. Çiğ soğanlar sirke, tuz ve baharatlarla bir çeşit turşu gibi hazırlanır ve genellikle lokantalarda ve otellerde bulunur. Bu şekilde soğanlar lezzetli, daha az keskin ve yemesi kolay olur. Çok lezzetlidirler, yemeklerle iyi uyum sağlarlar ve sağlık ile sindirim için harikadırlar. Dördüncü ve son yol ise çiğ soğanı doğrudan sebzelerinizle birlikte yemektir. Bu, soğanın serinletici ve sindirimi kolaylaştırıcı özelliklerinden tam anlamıyla faydalanabileceğiniz geleneksel bir yöntemdir. Özellikle yaz aylarında soğanı bu şekilde yemek, sıcaklık ve güneş ışığının etkisini azaltmaya yardımcı olur. Şimdi yaz mevsimi olduğu için soğanı bu şekilde kullanabilirsiniz. Çiğ soğan yedikten sonra ağızda güçlü bir koku oluşur. Bunu azaltmak için soğanları doğradıktan sonra iyice yıkayın ya da kısa bir süre soğuk suda bekletin.
Bunu yaptığınızda soğandaki bazı kükürt bileşikleri giderilir ve tadı daha hafif hale gelir. Unutmayın, en iyi etkiyi soğanı doğradıktan hemen sonra yediğinizde elde edersiniz. Doğranmış soğanı çok uzun süre dışarıda bırakırsanız oksitlenmeye başlar ve faydaları yavaş yavaş azalır. Önlem, her şeyin herkes için mükemmel olmadığını unutmamak önemlidir. Bu çiğ soğan için de geçerlidir. Eğer asitlik veya gaz probleminiz varsa çiğ soğan yerken dikkatli olun. Ve eğer ameliyat geçirdiyseniz şimdilik çiğ soğandan uzak durun. Çünkü kanı inceltebilir ve kanama riskini artırabilirler. Ayrıca soğan yedikten sonra ofise ya da bir toplantıya gidecekseniz iyi bir ağız ferahlatıcı kullanın ya da biraz anason yiyin veya ağzınıza kakule atın ki soğan kokusu olmasın. Çiğ soğanlar sadece salataların süsü değil, aynı zamanda sağlığınıza her gün özen gösteren doğal bir şifa kaynağıdır. Diyetinizde yapacağınız küçük değişikliklerle sağlığınızı iyileştirebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazlasını izlemek için lütfen abone olun. İyi günler dilerim.